Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Path of Exile inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda ise Path of Exile oynayacağız. Öncelikle oyunun Steam sayfasına sizlerle beraber girmek istiyorum. Normal ekrandayız. Buraya hemen Path of Exile. Bu arada Path of Exile 2 çıktı 6 Aralık 2024'te. Bu oyunu da paralı gerçi ya, değil mi? Evet, paralı. Ama bu erken erişim oyunu zaten hala. 14 dolarmış. 22 tane peki var. Bir tane normal pack var galiba. Anlayamadım. Gerçi hepsi 14 dolar, 26 dolar, 45 dolar diye gidiyor. Yakın zamanda PS5, yani PlayStation 5 için olan sürümü ücretsiz olacak galiba. Bu oyun için içerikler diyor. Şu bu ama biz buna bakmayacağız arkadaşlar. Sadece gireyim bakayım dedim. Bu arada adında bir değişiklik yok fakat dikkatinizi çekecek olay şu olabilir. Altta iki tane diş var. Bu da ikinci oyun. Yani aslında şurada bir şey var. Burada bir şey var. İkinci oyun olduğunu ifade ediyor. İlk oyunda ise
Hangisi kazansın? Gene çok büyük olacak.
ilk oyunun logosu böyleydi. Yani müzikli yüksek ihtimalle. O yüzden telif yemek istemiyorum. İlk oyun herhangi bir şey yok. Zaten şuradaki bir işareti oyunun hangi şey olduğu anlaşılıyor. İlk oyunu mu ikinci oyunu mu anlaşılıyor. Bunun grafikleri birazcık galiba iyileştirilmiş. Yine iyi ama yine de kötü. Yani bu zamanlara göre kötü yine. En son güncellemesi ne zaman aldığına bakacağız da. Zaten oyunun oynaması ücretsiz, siz de girip. Ya video başladı. Neyse arkadaşlar, şöyle bir canlı yayın da var galiba. Bilmiyorum bunun neyi gösterdiğini. DualSense kontrol cihazı desteği var galiba bunda. Durun arkadaşlar, ben hemen geliyorum, bir şey deneyeceğim. Geldim arkadaşlar, geldim. Geldim. DualSense kontrolcü getirdim çünkü iki videoyu da bugün çekeceğim de. Oyun inmesi falan var, o yüzden ayrı çekeceğim videoları. Diyeceksiniz birleştirebilirsin ama ayrı ayrı videolar yapacağım ya. Öncelikle fotoğraflarına bir bakalım istiyorum.
Sadece fotoğraflarına bakacağımız için. Şimdi önce fotoğrafı inceleyelim. Burada böyle bir simge.
İki tane tabak gelecek. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Bilmiyorum ama çok fazla fotoğraf var ya.
Bakalım nasıl gidecek?
Existence is a thing of
Abi Path of Exile 2 nereden çıktı ya? Delirdik.
but impermanent.
Şimdi ilk fotoğrafımızda dikkatimi çeken ilk şey şurada böyle. Neyse direkt fotoğraflara bakacağız zaten. Bu oyunda level olayı vardı galiba. Ya bu hiç Throne and Liberty'ye benzemiyor açıkçası. Baştan söyleyeyim şimdi. Bayağıdır da video yayınlamıyorum arkadaşlar. En son yayınladığım video Throne and Liberty. Yani çok da şey değil ya. Biz oyuna girer kendimiz bakarız zaten. Bu fotoğrafları sadece bakıyorum. İsterseniz bu fotoğrafları şey yaptığım sahneleri duraklatıp duraklatıp fotoğraflara bakabilirsiniz yani. Ben hiç incelemeyeceğim. Video bir saat olur çünkü 44 tane fotoğraf var arkadaş. Bu kadar fotoğraf bir oyun için birazcık fazla değil mi ya? Şimdi şöyle yapacağım. En başa getireceğim. İlk videoyu seçeceğim. Sesi maksimum kısacağım. Hatta bundan da kapatacağım. Gelin o sırada biz şey yapalım.
Yıllarda da pişirme tekniğinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Bu incelemeleri geç. Bu oyun hakkında İngilizce geç. Şimdi burada minimum sistem gereksinimleriyle önerilen sistem gereksinimlerine gelin bakalım. İşletim sistemi Windows 10, Quad Core 2.6 GHz, x86 compatible, bellek 8 GB, ekran kartı Nvidia GeForce GTX 650 Ti or ATI Radeon HD 7850.
Özellikle Onur hep dedi ki
Minimum bellek yetmeyebilir. Ay yeter de yani yeter. Yeter ama şey, babaannem eski bilgisayar var elimizde, onda deneyecektim de olmaz. Zaten ekran kartı da bir desteklemiyor. 7650 onun ekran kartı. DirectX sürüm 11 istiyormuş. A geniş bant internet bağlantısı, depolama 40 GB kullanılabilir alan. Yani bütün her şeyi karşılıyor. He bir de isterseniz önerilenlere bakalım. İşletim sistemi Windows 10, işlemci Quad Core. Quad Core çok düşük bir işlemci. O yüzden iyi. 16 GB RAM, Nvidia GeForce GTX 1050 Ti or ATI Radeon RX 560. DirectX sürüm 11 geniş bant internet bağlantısı 40 GB kullanılabilir alan. Bir de ilave not olarak Solid State Storage is recommended. Burada anlamayacaksınız Solid State Storage. Bilmeyenleriniz vardır aranızda arkadaşlar. Solid State Storage SSD'nin SSD miydi dur?
Herkes zaten ne yapacağını biliyor.
Bunun kapanışı neydi ya?
Artık bu saatten sonra hata yapmamak için uğraşmaları gerekiyor.
SSD'ydi galiba. SSD olması lazım. Solid State Drive gerçi. State Drive.
Öğle araları 9 saat yaparken bugün 1 saatte tek bir tabak yapacaklar.
Bu gerçi Solid State Drive diye geçiyor bu.
Tabii ki detayları olan bir tabak olacak. Ama yoğunluk olarak birazcık daha sanki yapılabilir gibi geliyor.
İnternet yetmiyor. Neyse sonra bakarım arkadaşlar. Bu Solid bu storage derken drive demek istemiş.
Mutlaka bu işi dörtlünün önünde bırakmanız. Onları öyle bir seviyeye çıkartın ki bak dediğimiz gibi 1,5 saatte 3 çeşit yemek yapılıyor.
Yani SSD olabilir. Bilmiyorum tam olarak.
Şu anda sadece bir çeşit yaptıkları için onlar biraz daha bu zaman fazla gidecek hem de çok zorlanmayacaklar.
Yorumlara bilenleriniz varsa şey yapılabilir. Şey yapılabilir ne ya. Yorum bırakırsanız sevinirim. Yani genellikle tavsiye ediliyor, tavsiye ediliyor, tavsiye ediliyor, tavsiye ediliyor, tavsiye ediliyor, tavsiye ediliyor.
Çünkü 1 saatte, 1,5 saatte 3 tabak yapan yarışmacıları zaten komple önüne hazırlamış olduk.
Genellikle tavsiye ediliyor. Bir kişi var ya, o kişinin bu oyunu tavsiye etmemesini var ya. Bir kişi daha, bir kişi daha bak tavsiye etmemiş. Bir kişi daha, bir kişi daha tavsiye edilmiyor.
Konuşalım. Onlarla pek şansımız olmadı. Alper
Onun çıkış tarihine mi laf atmış artık bilmiyorum ama şurada yazan yazıyı okuduğunuzda zaten ne kadar aldığı çok olumlu. Çok olumlu yorumlar aldığı yazıyor. Neyse, oyunun incelemesi bitti. Bir de kütüphanede ne alınan güncellemelere bakalım.
Çünkü
Path of Exile'ın. Evet, mesela bu haldeyken menüsü de bu şekilde. Benim bilgisayar ne bu kadar kastı ya?
öyle olmadı. Babam dedi ki kalk dedi dükkan açalım dedi.
Oğlum bu ne?
Açalım dedik. Bülent Elçi'nin en işletlerinde ufacık güzel bir dükkan, iyi tatlıda çok güzel.
Ha tamam, benim elim
Şöyle söyleyeyim.
mousepad'e şey yapıyormuş.
Her şey taze.
Evet, artık Path of Exile galiba şey olmuş.
Dolomezli çıkıyor.
Bilmiyorum artık. Gördüğünüz üzere artık burada Path of Exile 2'nin güncellemeleri gözükmeye başlamış. Onun dışında bu oyun en son galiba 1 ve 2'ye alınan güncelleme 13 Kasım 2024'te olmuş. Burada sadece Path of Exile'ın aldığı güncelleme galiba bu. Yok.
Alper enerjisinden
Bu galiba Path of Exile 2'nin mi? Exile yazıyor. Bu görüntü kalitesi iyileştirme güncellemesi mi? Öyle bir şey galiba. Bilmiyorum.
Ama aynı zamanda da
Ama görüntü kalitesi çok da iyileştirilememiş ya. Bütün dosyayı yenilemeleri daha iyi olabilir. Yani gerçi öyle yapsalar Path of Exile 2'den bir farkı olmaz. O yüzden öyle bir şey yapmazlar. Neyse, gelin bu videoda kurmayı başlatalım. Sonra kaydı bitireyim. Kaç dakika olmuş bu arada? O 8 dakikalık bir video olmuş. Zaten çok uzun olmasını beklemezdiniz herhalde. Sonra Path of Exile oynamaya başlayalım. Hemen yükle diyorum. Tabii ki de D yükleyeceğim. EO'yu kabul ediyorum.
bu sene gerçekten Çok stresli zamanlar yaşadık ama
İndirme başlatılıyor dedi. O sırada indirilirken bir şey söylemem gerekiyor. Yakın zamanda Throne and Liberty'nin yeni bölümü gelecek. Fakat arkadaşlar diğer oluşturduğumuz hesaptan değil. Ben o hesabı sildim yanlışlıkla.
Komutanlarının
Evet, yanlışlıkla sildim. O yüzden 50 levellik hesaptan şey yapacağız ya da en baştan yeni bir karakter oluşturacağım. Öyle yapacağız. Şu anlık arkadaşlar birazcık konuşalım. Şimdi şey girsin abi. Lan girsene lan gir. Lan gir. Girmiyor, neyse böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar alan ayrılıyor ne be? Oyun eski olduğu için mi yapıyor acaba bunu? Yeni oyunlarda yapmıyor çünkü bunu. 40 GB'lık bir, ha 44 GB'lık bir alan ayırıyor. Sonuçta C'yi kurmadı ki. Uuu. Neler neler var masa üstünde. Bu arada sevmedim. Logosunu sevmedim. Ya POE ne ya? Hiç benlik bir logo değil. O sürede arkadaşlar bende kurulu olan bütün oyunlara bakalım. Derereret det det. Bende kurulu olmayan bir... Aa, bir şey dikkatimi çekti. Zort Demo kalktım, ben Zort Demo'yu oynamaya devam edebiliyorum.
Kötü bir şey değil ama bir dur da çok yapıyorum ya.
Det det.
Nevzat bu arada bu programda açık vermiş kendisi. Sırf restoran sahibi bir arkadaşlar. Ya onu da serbestiyim de ikna edelim.
Aa,
Ayağımda terlik olduğunu serviste fark ettim ben. Bu evde giydiğim terlik.
yok. Zort Demo kalkmış arkadaşlar. Dosyaları da yüksek ihtimalle silmiş. Sadece kısa yolu kalmış. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ne ara 11 dakika olmuş. Daha demin 8 dakikaydı. Dur biraz. 3 dakika ne ara geçti. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Dur lan bitmedi video. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ya yine bitmiyor ya bir şey yapamıyorum ben. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.